Türk siyaseti tarihinin en tuhaf, en hayret verici, en ibretlik dönemlerinden birini yaşıyor. Çok partili hayata geçtiğimiz yıldan itibaren siyasette renkli simalar, akıl sınırlarını zorlayan hadiseler hep ola gelmiştir. Ama hiçbiri bu dönemdeki zırvalıklarla mukayese edilemez. Ve bu üzüntü verici tablonun başını da her zaman olduğu gibi C H P çekiyor. Peki mesele ne? Aslında C H P'nin hazımsızlığının kökleri on dört Mayıs bin dokuz yüz elliye kadar uzanıyor. C H P ve devamındaki zihniyet milletin iradesine sahip çıkıp Demokrat Parti ve Menderes'i iktidara getirmesini asla kabullenemedi. Siz bakmayın bunların demokrasi, özgürlük, hak, hukuk laflarını ağızlarından düşürmediklerine. Bunların demokrasiden anladıkları darbeyle, kargaşayla, iç ve dış güçlerin kumpaslarıyla millet iradesini tepeleyip iktidarı gasp etmektir. Bunların özgürlükten anladığı milletin değerlerine hakaret etmek, milletin öz evlatlarını muhtelif yaftalarla eğitimden, iş hayatından, sosyal hayattan uzak tutmaktır.